Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle birlikte, Zeki ile birlikte bu arada bir gün içerisinde iki video çekeceğim. Ee, ikinci video da bu oldu. Ee, bugün bir tane daha video çekmiştik. Onun adı da şeydi hani izlemişsinizdir belki.
Hiç sevmiyorum. En sevmediğimiz oyunlar.
Roblox sevmediğim oyunlar part iki. Ee, bugün Roblox sevdiğimiz oyunları bakacağız. İlkinden başlayalım. Başlat dediğimde Zeki süreyi başlayacak. Bir dakika oynayacağız tüm oyunları. sekiz dakika sürecek. Bakayım kaç dakikaymış video. E, kaç dakikasından? Yazmıyor ki. Neyse boş ver. sekiz dakikada vardır herhalde. Neyse. Zeki ne haber? <laughs> Bunu sormayacağım tabii ki de. Başlat dediğimde başlatacaksın. Ben zombi atağa girdim abi. Süreyi başlat dediğimde başlat. Bu arada burada milyon oyun var.
Bekle ben ne geliyorum?
Ee, ben girdim yani. Şimdilik bir zombi... Aa, en sevdiğim map. Gel lan buraya, yiyeyim seni.
Başlatayım mı?
Tamam başlat.
Başlatayım mı? Evet, başlattık.
Başlattık, bir dakika şey. Yemem lazım lan seni.
Vallahi ben, Ay ben bekliyorum anne.
Oğlum server dolu değildir inşallah. Bir bakayım, en fazla sekiz kişi girebiliyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Son bir kişilik yer var Zeki. Seni yemem lazım benim.
Okey.
Lan seni yemem lazım. Bir insanı yemek iki dakika. Ah. İşte bu.
<laughs>
Aha. Z ben bu oyunda var ya hayvan gibi kastım. Yani en sevdiğim oyunlardan biridir. Tüm silahları aldım neredeyse. Bakın şu kadar silah aldım. Yani ben bu oyunu çok seviyorum ve levelim dört yüz altmış dört görebilirsiniz şurada.
Ben neredeyim? Ay ben, ay, o ne?
Kilim, e, kilim de dokuz bin.
En fakirim. Değil.
Zeki'ye bakayım. Allah.
Ben nasıl geleceğim? Ben nasıl geleceğim onu bilmiyorum.
Aa, shit. Aa sen tabii yeni başlamıştın değil mi? Oğlum nasıl bilmiyorsun lan oyunu? Biliyorsun diye hatırlıyorum. Oğlum bir dakika olunca ötecek ama değil mi?
Valla bilmiyorum.
Bileceğiz yani.
Yok yok. Hah.
Ötecek ama.
Bir dakika. Bir şey oğlum ben gelemedim.
Nasıl gelemedim lan? Ee, şimdi bu gücü aldım ya, bana hasar veremeyecekler.
Ev, ben evi sıralardayım. Sıralardayım. Ben sıralardayım.
Artık verebilirler. Bu bittiğinde artık verebilirler.
Ben sıralardayım. Nasıl geleceğim?
Tamam bitti.
Ha. Aha. Geldim.
Zeki. Oyundaki en yüksek levelli benim. Çünkü bu oyunu yıllardır kasıyorum ben yani. Acayip yani, tamam mı? Anladınız mı? Düşünemeyeceğiniz zaman kadar dört yıl olmuştur. Rahat dört yıl olmuştur. Bakın gerçekten hiç abartmıyorum. Hatta abart, yalan söylediğimi düşünenler levelime baksın abi.
Onur dur, Onur doldu.
Aa, do what the fuck?
Zıplayan, zıplayan benim, Onur zıplayan benim.
Aa.
Onur doldu.
Tamam, doldu mu?
Evet doldu.
Tamam. Çıkıyoruz. Oğlum bu da böyle bir oyun. Zombi öldürerek para kasıyorsunuz.
Ben zıplayan benim.
Para kastıkça yeni silah alıyorsunuz. Yeni silah al.
Zıplayan benim.
Aynı zamanda leveliniz de artıyor.
Lan.
Hadi bay bay.
Lan zıplayan benim orada.
Ha, gördüm.
Evet. Şimdi sırada
İkinci oyunumuz Craft Blocks.
ya.
Oğlum ben bu oyunu çok seviyorum. Rahat bir yıl olmuştur değil mi?
Vallahi en güzel.
iki bin yirmide başladık bu oyuna biz.
Ben o kadar sevdiğimi söylüyorum.
Oğlum Zeki sevmiyor herhalde bu oyunu çünkü bilmiyorum.
O kadar da sevdiğimi söylemiyorum. O kadar da sevdiğimi
Oo, demir kılıçlı adam var. Shit. Onu ben öldürmez miyim? Tahta bulmam lazım hemen.
söylüyorum.
dokuz tane tahta bizim için yeterlidir. Ee, dördünü çalışma masasına, e, üçünü, üç tanesini, lan oğlum mouse gene bozuldu.
Onur kanseri her zaman işe yarar.
Ne?
Onur kanseri.
dokuz tane tam tahta ee, şey çok uzun sürecek. Ben hemen videoyu durduruyorum bu arada. Zeki sen de süreyi durdur. Durdurdun mu süreyi?
Onur bu arada sana bir şey soracağım. Hı hı.
Tamam, ben de durduruyorum.
Ben de kasayım bir dakika, ben de şey yapayım.
Oğlum sen kas, ben o zamana kadar şey yap, videoyu başlattım bu arada.
Öldürüyorlar. Hayır, hayır.
Oha, yeni şey eklenmiş. Videoyu başlattım bu arada. Neyse ben hemen yapayım. Lan ne yapıyorum ben?
Ben öldüm ya. Beni öldürüyorlar.
Geliyorum.
Anne.
Oğlum geliyorum, dur, taş kazma şey taş taş kılıç yapacağım hemen.
Yardım et.
Ya var ya, benim bu oyunda en sevdiğim alet taş kılıç olabilir.
Yardım edin. Beni kovalıyorlar.
Hem fazla hasar vuruyor hem de şey yapmıyor. Gelin şimdi buraya. Demir kılıçla adamı öldüreceğim. Süreyi başlattın mı bu arada sen?
Ee, evet.
Tamam. Demir kılıçla adamı öldüreceğim abi. Adam masumca yaklaşacağım. Eğer beni öldürmeye çalış... Allah.
Lan benim.
Selamünaleyküm. Yanındakini öldüreyim ilk. Lan yarım kalbim kaldı. Bir kalbim kaldı.
Neredesin?
Lan bir kalbim kaldı.
Neredesin?
Dur dur Zeki dur. Dur. Ayarlıyorum şu an. Dur bir saniye.
Neredesin? Neredesin?
Oğlum yer altındayım. Dur sakin ol. Kürek falan yapma. Bu adamlar cahil herhalde.
Vallahi
Oğlum tamam, sakin sakin. Bu adamlar cahil herhalde. Bir türlü kürek falan yapmamışlar.
Ama bu arada süre doldu. Bu arada süre doldu.
Ha tamam, hemen çıkıyoruz. Zeki'yi de öldüreyim kendimi bari.
O kadar eşya olsun.
Ne yapayım?
Lan oğlum beni öldürüyorlar.
Kimi öldürüyorlar ya?
Anne yardım edin.
Gelin lan buraya.
Yardım eşek geliyor.
Siz arkadaşımı nasıl öldürmeye çalışırsınız lan?
Ona, ona beni kovalıyorlar süre olarak.
Siz arkadaşımı nasıl öldürmeye çalışırsınız lan?
Oğlum arkamdakileri al. Onur seni ben zannettiler. Onur beni sen zannettiler.
Ne yaptın ya?
Aa lan harbi lan. Aynı profildeyiz ya. Oğlum hadi gel çıkalım diyeceğim de şu adamları bir öldüreceğim abi ben.
Hayır. Niye öldür onları. Ağlayın. Ağlayın. Bak benim Onur abim var.
Gelin lan buraya.
Benim yanımda Onur abim var. Ağlayın.
<laughs> Demir kılıçlı Onur abi. Lan ne ara abi oldun? Lan sen benden sadece bir yaş büyüksün.
Ağlayın.
Ben dokuz yaşındayım.
Evet doğru.
Sen on yaşındasın.
Doğru. Doğru. Hayır aslında bana be. Hayır vurma.
<laughs> Neyse gel çıkalım hadi. Sıradaki oyunumuz Insane Elevator.
Şimdi sırada
İşte budur. Oyun, oyun gibi oyun. Ben bu oyuna da çok kasıyorum. Rahat bir yıl olmuştur. Bir yıl olmadığını sanıyorsanız alın. Parama bakın. Parama bakın. Evet, rahat bir yıl olmuştur. Siz bu parayı kastınız mı bilmiyorum ama benim bu oyunu oynayalı bir yıl olmuştur.
bir kere onu ben Bunu ben bu arada bir lira biriktiriyorum.
Fark ettim.
Ben de geliyorum. Korkmayın.
Gel lan. Başka ne alıyordum ben? Ha, bunu alıyordum. Evet, combo dediğimiz böyle olur.
Hayır bu arada
Ha, par Aa, seni almıştım. Fuck you. Aa! Başka ne alacağım?
benim param yok.
Ha, işte combo dediğim böyle olur abi.
Benim param yok. Benim param yok.
Combo dediğim, paranız varsa bu üçlü, dörtlü komboyu yapın.
Ben fakirim.
Yapın. <laughs> Paranız varsa bu üçlü komboyu yapın. Pardon, dörtlü. Çok iyi olacak ve bu en zorlardan bir tanesi. Ana geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Aa! Buraya saklanmam lazım. Selam aleyküm. Nerede bu?
Ya
Shit, burada. Burada, burada, burada. Zeki kaç. Zeki kaç. Aa! Ne oluyor oğlum? Oha! Geliyor, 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 geliyor. Nerede? Geliyor mu lan? Aa, geliyor, geliyor. Aa, geldi, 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 geldi. Geldi, geldi. Oha! Mekan yıkılıyor. Süreye başlattın mı? Süreye başlattın mı?
Evet.
Tamam. Uuu, dans partisi. Video bitmiş mi? Bitmemiş. İşte bu. Lan normalde yapmamız gereken süreyi yapmışız şimdi. Nasıl sekiz dakika oldu lan hemen?
Ben?
dört dakikamız kaldı herhalde, bilmiyorum. Evet, böyle karşınıza korku karakterleri çıkıyor ve siz de e, şey hayatta kalmaya çalışıyorsunuz ve para biriktiriyorsunuz.
Ya bana ne oğlum? Korkanın çocuğu olmaz. Korkanın çocuğu olmaz. Korkanın çocuğu olmaz.
Paralarla bu aletleri alıyorsunuz.
Ha korkanın çocuğu olmaz.
Bu yükseğe zıplamanızı sağlıyor.
Ha bu arada korkanın çocuğu olmaz.
Bu bayağı yükseğe zıplamanızı sağlıyor. Bu canınızı bu canınızı fullüyor.
Onur korkanın çocuğu olmaz.
Bu sizi bayağı hızlı yapıyor. Bu da ışık. Bu da ışık yapıyor. Alın size ışık.
Korkanın çocuğu olmaz. Onur korkanın çocuğu olmaz lan. Basmadım o yüzden.
Zeki gel çıkalım. Başka bir oyun.
O kadar altını işeyim ben.
Çıktım ben. Ee, geldik en sevdiklerimden ikinci sıraya giren oyuna. elli birinci bölge.
Söyle.
En sevdiğim oyun.
Arayayım.
En sevdiğim oyun. Video bitmiş mi?
Ben mıyım?
Bitmemiş. Tamam, çok iyi. En sevdiğim oyun. Hemen play diyoruz. Burada modlar var. Hepsini gösteremeyeceğim. Diğer videonun konusu olsun o. Şimdilik klasik modu göstereceğim size. Normal modu alayım hemen. Diğer videonun konusu olsun o şeyler. Ben hemen koşayım şöyle.
Ben, ben burada süreyi başlattım.
Bakın ben bu oyunu abartmıyorum. üç yıldır oynuyorum. Zeki, sen, sen kaç yıldır oynuyorsun lan?
Ben daha fazla. Daha fazlayım ben. Ben daha fazlayım oğlum. Ben küçüklüğümden beri oynuyorum. Sen senin babandan önce o oyunu bunlar.
Ben altı yaşından falan beri oynuyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, tam uyuyor. üç yıl. beş altı yaşından beri oynuyorum ve bakın kilime iki bin okuyamayan, okuyamayanlar için iki bin yirmi dokuz kilim var.
Ama ama ben bu
iki bin yirmi dokuz. Allah benim aç buradaymış. Koş. Koş.
ben geliyorum. Allah
Şimdi onları trolleyeceğim. İyi izleyin. Bak. Efsane bir taktik biliyorum. İyi izleyin. İyi izleyin. Bakın.
Oyun tak.
Hop.
Bunu ben kullandım. Bunu ben biliyorum.
<laughs> Gittiler.
Bunu benden öğrendi. Bunu söyleyeyim. Bunu ben yaptım ilk başta.
Hayır ya, ben yaptım oğlum. Sen benden öğrendin.
Süremiz doldu. Onun süremiz doldu.
Tamam, hemen şu parkur yapıp şu Pennywise'da. Aa! Parkur yapmam iki saat sürecek. Ben hemen videoyu durduruyorum. Evet, parkur yapınca böyle bir silah veriyor.
Ama ben şimdi ben oynayayım ya.
Parkur yapınca böyle bir silah veriyor işte, onları da öldürdüm. Alın size. Hemen buraya gel.
Ya ben de parkur yapayım. Ya onu kim çağırdı?
Selam aleyküm. Zeki hadi gel çıkalım. Süremiz dolmuş. Gel.
Ben
Bu da böyle bir oyundu işte. Ee, gizli silahların yerini buluyorsunuz ve bu geri zekalıları öldürüyorsunuz, katilleri. Ee, Fall Guys'ın çakması olan, yani Fall Guys yükleyemeyenler için Roblox hali Tumble Mini Games giriyoruz şimdi.
my.
Oğlum, daha şey oyun var. Bu arada ben bu oyunu sevmiyorum. Yani eskiden seviyordum, ben bu oyunu sevmiyorum ama artık. Zeki, Zeki sırayı almamızı söyledi. Video bitiyor mu? Bitmiyor. Okey. Bu da Fall Guys'ın çakması abi.
Zenginim bu oyunda. Valla ben oyunu çok seviyorum ve zenginim.
Oğlum ben de baksana Loyal aldım ve farem var.
Neden bilmiyorum.
Selamun aleyküm.
Bunu demiyorum, bunu demiyorum, bunu demiyorum, bunu demiyorum. Diğer oyun. Diğer oyun.
Ha, o oyunda Zeki var ya, altı yedi yıldır kasıyor herhalde.
Ben
Bayağı zengin.
altı yedi yıldır yok değil ya. iki, bir yıl, iki yıl oldu ya. O kadar fazla değil.
Oğlum bir yıl iki yılda nasıl yaptın lan bu parayı? Neyse, bunda Fall Guys bilmeyenler için söylüyorum. Mesela böyle aletler çıkıyor karşınıza.
Benim biraz.
Siz de onları geçiyorsunuz ve birinci oluyorsunuz. altmış kişinin arasından birinci olmaya çalışıyorsunuz.
Şu oyun
Böyle bir oyun işte. Şimdi sıra kata geldi. Kat.
kat. Ben bunu kaç, ben de ben bunu kaç yıldır oynuyorum, oynuyorum bilmiyorum.
Kat.
Bunu da ben küçüklüğümden beri oynuyorum.
Ee, bunu da hemen oynayıp geçeceğiz. Videonun süresi ne kadar oğlum?
Bu arada video yapmadan önce hemen ben bunu oynamıştım.
Evet, hemen bunu oynamıştık biz Zeki ile. Bu arada ben tüm şeyleri aldım galiba. Seviyemdeki tüm şeyleri aldım.
Yok.
Bunu beş yüz elli üç elması aldım herhalde, bilmiyorum.
Vallahi ben Vallahi ben zenginim. Hı, sen beni anlatmana gerek yok.
Bunu aldım.
Oyunun gayet. Bak şimdi bak girdim.
Seni alayım.
Aha oğlum kaçıyor.
Seni alayım.
Ben oyunun en iyisi benim. Şimdi. Bu arada Sünger Bob benim.
Oyunun en iyisi Zeki.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Oğlum versene be.
Aleykümselam. Dur Zeki dur. Silahların hepsini alıyorum. Bu zaten genel.
Ya alsana.
Ben bunu deneyeceğim şimdilik. Ha Zeki ben Sünger Bob bu arada, bilmeyenler için.
Selamünaleyküm.
Video tam on üç dakika. Video biraz uzun sürecek yalnız, ben diyeyim.
Bu ne olduğunu söylemeyin.
Lan!
Lütfen.
Şeymiş. Lan bu şeymiş. Lan Murder Mystery'miş.
Evet buna geldik ya.
Ben e, maça gelince açacağım. Şimdilik Murder Mystery ben bir oynayayım. Açacağım sonra videoyu. Allah'ım gene Murder seçtiler.
Sen kesin saniye yok dinlemeyin.
Zeki dur dur Zeki, videoyu başlattım. Bu da böyle bir oyundu. Murder Mystery değil. Böyle bazen e, şey vurma oyunu da var. Vurma oyunu da nedir? E, bıçak e, ve silah veriliyor. Siz de adam adam alarak birinci şey olmaya çalışıyorsunuz.
Yani.
Kill almaya çalışıyorsunuz. Böyle bir oyundu bu da.
Eee mal.
Neyse sıradaki oyunumuza geçelim Zeki. Counter Blocks.
Evet tamam.
Bu da C S G O'yu bilmeyen yoktur.
Counter
C S G O'nun şey hali. Zeki girme bu arada Counter Blocks'a. Anlatacağım ben sana şimdi.
Tamam.
Ee, şey Roblox hali. Counter Block şey, artık alışmışım Counter Blocks'a, C S G O diyemiyorum. C S G O'nun çakması değil, adamlar şeyde yapmaya çalışmışlar. Ee, C S G O'yu yükleyemeyenler için Roblox'ta yapmışlar.
Çok basit.
Roblox'u da yükleyemeyen ne bileyim. Son oyunumuz Yeni Bariyerler. Kardeşlik Tycoon. En sevmediğim, bunu sevmediğim oyunlar listesine almalıydım.
Bütün kimse onlar bu arada ben de oyunun galiba en zengini benim. Onun en zengini demeyeyim mi?
Evet, Zeki en zengini gerçekten.
Server'ın en zengin adamıyım.
Zeki sen bu oyunu kaç yıldır oynuyorsun lan?
Ha, ben bu oyunu kaç yıldır? İki yıldır.
Ha doğru söylemiştin sana bana. Kaç dakika oldu? on beş dakika oldu.
İki buçuk. İlk başta ben bunu ne zaman bak?
Oğlum ben bunu yapıyordum. Bunu yapmamışım.
Ben hepsini yaptım. Ama battım da. iki milyon T L hepsi gitti. Onlara.
Hmm. Tamam seçtim abi buraya. Ben hepsini yaptım abi. Ben bu kırmızı en sevdiğim renk olduğu için ve beyaz de bana güzel geldi.
Ben bütün,
Lan tamam teklif yeter hadi.
ben bütün base'leri yaptım. Ben bütün base'leri yaptığım için
Bir saniye araba...
on iki tane yer.
Aa, dur lan.
Arabaya mı düştüm? Bu değil, bu değil, bu değil.
Tüm base'leri yükseltmedim ben.
Abi. Bu değil. Ne yapıyorsun anne?
Lan nasıl yapıyorduk?
Oğlum sen neredesin?
Heh. Tüm base'leri yükseltmedim ben.
Neredesin? Senin base'ini bulayım bir dakika. Hemen geliyorum senin base'ine. Burada benim arabam da. Acaba benim arabam hangisi? Herkes merak ediyor.
Aa, şu ikisini yükseltmemişim. Şu yedi ile dokuzu yükseltmemişim abi. Onun için para kasacağım biraz. Videoyu kapatayım. Bu da böyle bir oyun. Arabamız, e, arabanızı sürerek para kazanıyorsunuz. Para paralarınızla e, arabalar alıyorsunuz. Yeni arabalar alıyorsunuz. Yeni arabalarla yeni araba aldıkça bu arada daha çok para veriyor. Daha çok parayla yeni araba alıyorsunuz. Yeni yeni araba aldıktan sonra evinizi de yapabiliyorsunuz.
Sağ. Sağ.
Allah. Zeki. Zeki ne haber?
Selamünaleyküm. İyiyiz.
Arabanızda e, aynı zamanda base'inizde de para lazım.
Araba araba satın diyor.
Şu koltukları falan.
Ona bak ben görünmezim. Ona bak ben görünmezim artık. Bak.
Niye?
Ben görünmezim. Arabada değilim yemin ederim bak. Aç kilidini açayım. Bilemedim.
Bu Zeki'nin arabası. Bakayım kaç liraymış.
Şuna bak. Şuna bak. Ben şu an görmedim.
Zeki senin araban kaç lira lan?
Şunu sen beni görmüyorsun değil mi? Benim aşağıda oğlum, en aşağıda benim arabam en aşağıda.
S, S S K Todora mı?
Evet, tek He, S S G Todora.
Oha, en sonuncu araba.
Arabanın. Arabanın sesini aç.
Neyse bu da böyle bir oyundu. Ee, artık videoyu bitirmeye vaktimiz geldi.
Görmez bugünü buldum.
Değil mi Zeki?
Oyunun bugünü buldum.
Evet, Zeki oyunun bug'ını bulduğunu söyledi bu arada. Ee, bununla ilgili video da çekeceğiz yarın.
Bir tane burada görünmez buldum.
Bununla ilgili video da çekeceğiz. Bir de dediğim gibi yarından bir sonraki günde Area elli bir videosunu çekeceğim. Tüm modlarını göstereceğim tabi bellek kalırsa. Neyse, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Zeki söyleyecek bir lafın var mı? Son.
Görüşürüz.
Görüşürüz diyor. Ne? Ee, gerçekten görüşürüz.
Ölüyorum.
Yarın video gelecek Pink Bitball'la alakalı. Yarından sonraki günde dediğim gibi Area elli bir challenge. Araya, Area elli bir günü. Neyse, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye. Bye bye lan. Hayır.
Bay bay.
<laughs>
Ya ama ayıp oluyor.
Ya oğlum. Lan. Hayır hadi bye bye. Bye bye. Videoyu kapatayım. Lan bye bye demekten videoyu kapatamadık. Hadi bye bye.